Merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu şükürler <laughs> olsun artık animelerden bahsedeceğim. Animelerden bahsederken önce e, bazı türlerden bahsedeceğim, yani anime türlerinden. Ondan sonra benim izlediğim ve baya baya sevdiğim, böyle doruklarda falan sevdiğim ve tavsiye ettiğim animelere geçeceğiz. Anime, Japonların yaptığı çizgi film tarzı bir şey. Çizgi film dememin sebebi o çizimlerin olması. Kesinlikle bizim bu şirinler tarzı falan öyle bir şey değil. Neden öyle değil? Çünkü animeler her yaşa hitap edebiliyor. Yani e, ufak çocuklar için de öyle şeyler, animeler falan bulabilirsiniz. Ama aynı zamanda bayağı yetişkin insanlar falan da izleyebilir. O tarzdaki animeler de var çünkü. Şimdi animelerin türlerinden bahsedeyim. Animelerle birlikte mangalar da var. Mangalarda animelerin, oradaki o karakterlerin, şeylerin çizgi romanları gibi kara kalem çizimler var, diyaloglar var ve bir kitabı eğer şuradan açıp okuyorsanız bunu tersinden açıyorsunuz. Şey gibi, Kur'an gibi. Ee, onun dışında animelerin türlerinden bahsedeyim size. İlk olarak shonen animeleri var. Shonen animeleri genç erkekler için olan animeler genelde. Benim sevdiğim tür. Yani genel olarak hep o tarz şeyleri izlemişim, onları seviyorum. Bu tarz animelerde genelde bir ana karakter oluyor. Bu ana karakterlerin, işte ana karakterin arkadaşları ve onların etrafında dönen o maceralı, aksiyonlu falan olaylar anlatıyor shonen animeleri. Shoujo animeleri var. Bunlar da genç kızlar için olan animeler. Daha e, romantik ağırlıklı falan oluyorlar. Ecchi'ler var. Ecchi'lerde cinsellik falan oluyor. Seinenler var. Onlar yetişkin animeleri. Politika, felsefe ve işte o erotizm ve vahşetin hani on sekiz yaş üzeri artık olanları. Bu tarz türleri var animelerin. Başka türleri de vardır muhtemelen. Bu bilgileri zaten bana Koray verdi. Teşekkür ederim <laughs> kendisine. Yoksa ben hani burada işte animeler çok güzeldir falan deyip durabilirdim. Genel olarak böyle bazı bilgiler verdi bana. Onun dışında kız türleri de var. Tsundereler var. Onlar daha çekingen, böyle utangaç. Hani herkesin böyle yanaklarını sıkmak istediği karakterler olur ya falan, o tarz tipler. Ondan sonracığıma şeyler var. Yandereler var. Yandereler deli dehşet aşık olan tipler. Yani o e, karaktere, erkek karaktere öyle bir aşık oluyor ki hani etrafına yaklaşanı falan öldürecek, parçalayacak, o derece kıskanç olan tipler. Bir de dandereler var. Bunlar sakin ve soğukkanlı tipler. Genelde animelerdeki gözlüklü kızlar.
Yani ben. Göz kızlar. Son olarak Kamidereler var. Kamidereler de egoist karakterler. Yani kendisini tanrısal şey olarak öyle bir özellikler taşıdığını varsayan karakterler. Animelerden bahsedecek olursak benim izlediklerimden ben çok fazla izledim diyemem ama burada hepsini sayabileceğim kadar az da izlemedim. Genel olarak e, ilk izlediğim animeden bahsedeyim. Fullmetal Alchemist'i izledim ben ilk olarak. O animenin filmleri de var. Anime olarak böyle bölümlü halde iki hali var. Bir tane Fullmetal Alchemist var, bir tane Fullmetal Alchemist Brotherhood var. Bu animeyi kesinlikle, kesinlikle lütfen <laughs> izleyin. Ben çok seviyorum. İlk zaten bu animeyle başlamış olmam benim için çok büyük bir şans. Çünkü sevmeyeceğim bir şeyle başlasam ya da e, daha farklı bir şeyle başlasam falan ne olur da hiç bilmiyorum. Belki hiç animeleri sevmeyebilirdim ama bu anime gerçekten efsodur. Yani zirvedir. <laughs> Kızıl Yükseliş'in anime versiyonudur. Neyse yani benim gerçekten çok fazla sevdiğim, çok fazla tavsiye ettiğim, müzikleriyle, içeriğiyle falan duygusallığın doruklarını yaşatan ama aynı zamanda sizi güldürebilen de bir anime. O yüzden çok seviyorum. Animede şeyi anlatıyor. İki tane kardeş var. Erkek kardeş bunlar. Simyacılar. Bu şey, simya mevzusunu falan kimya dersi alanlarınız görmüştür. Onun başında simya anlatılır hep. Onlar simyacılar felsefe taşını arıyorlar. Çünkü felsefe taşıyla elde etmek istedikleri bazı şeyler var. Ama onların bile ne olduğunu size söylemeyeceğim. Hepsini animeyi araştırın, açın, izleyin, orada görün istiyorum. Size tavsiyem önce Fullmetal Alchemist'i, sonra Brotherhood olanını izleyin. Sonlarında ilerleyen kısımlarında falan karakter değişiklikleri, olay değişiklikleri falan var. Ana olaylar aynı olmasına rağmen. İlk Brotherhood'u izlemeyin. İkinci Brotherhood, yani ikinci seferde Brotherhood'u izleyin dememin sebebi ise orada bazı şeyler daha hızlı geçiyor. Bazı ayrıntıları çok fazla anlayamıyorsunuz. Fullmetal Alchemist'te daha ayrıntılı olarak anlatıyor olayları. O yüzden ilk olarak onu izleyin bence. Death Note'u izledim. Death Note Bookstagram'da falan da çok fazla o mangaları yaygın olan bir anime. Death Note'u ben gerçekten çok seviyorum. Death Note'u da çok seviyorum ama onu daha sonrasında izlemiştim. Death Note'da da ee, neydi ya karakter? Light Yagami diye bir karakterimiz var. Bu karakterin önüne bir gün bir defter düşüyor. Ölüm defteri. Bu deftere ismini yazdığınız kişi ölüyor. <laughs> Bu kadar basit. Eğer oraya nasıl ölmesini istediğinizi, hangi saatte ölmesini istediğinizi, o ölümle ilgili detayları yazarsanız bunlar da gerçekleşiyor. Ama e, defterin kuralları var tabii ki. O deftere ba- bağlı olan bir ölüm meleği tarzı öyle bir şey var, tipleme var. Bunları anlatıyor. Light Yagami'nin eline böyle bir defter geçiyor ve o e, dünyadaki adaleti kendince sağlamayı düşünerek tanrısal bir kafayla, yani kendisinin çok tanrısal olduğunu, çok egoist bir tip hani. O kafada o defteri kullanma düşüncelerine giriyor. Ona zıt olarak da bir El karakterimiz var. Ben kendisini çok severim. Kendisi sürekli çikolata yer. Şeker yer. Hep tuhaf oturur zaten. O da bir dedektif. Dünyanın en iyi üç dedektifi arasında ama diğer ikisi de kimlik değiştirmiş haliyle yine aynı kişi. Her neyse, o da Light Yagami'nin karşısında. Yani biz ikisinin çatışmasını, hangisi yakalanacak, şu an ne olacak falan tarzı öyle şeyler okuyoruz. Ve gerçekten çok böyle hani ince zekalı şeyler var. İki karakter de çok zeki. O yüzden size onların yaptığı bazı oyunlar var, bazı değişik kararlar, stratejiler falan var. Onları başta anlayamıyorsunuz. Sonrasında anime onları size açıklıyor ve hani şok oluyorsunuz. O yüzden benim sevdiğim animelerden bir tanesi o. Şu an Fairy Tail'i izliyordum ben. Bayağı bir kısmını izledim. Ama bir kısmını da izlemedim henüz. O da güzel bir animedir. Ee, onun dışında D. Grayman var. Tokyo Ghoul'u izledim. Onu izleyebilirsiniz. Şeyi izledim. Adını hatırlamıyorum. <laughs> Kırmızı saçlı şey, Pamuk Pren Pamuk Prenses mi? Öyle öyle bir şey. Snow White. Snow White with Red Hair animenin adı. Şey olan Japonca halini hatırlamıyorum. O animeyi yakın zamanda bitirdim. Anime ben şu an izleyemiyorum pek fazla. Ama o animeyi çok sevdim. Genel olarak animeler hakkında düşüncelerim böyle. Yani çok seviyorum. Kesinlikle izlemelisiniz. Da kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer isterseniz izlediğim animelerle ilgili kısa kısa işte anime videoları yapabilirim. Yani işte şu anime, bu anime, işte iki, işte ne bileyim Naruto ile D. Grayman bir arada anlattım. Naruto'da konuşuyor, D. Grayman'da bu. Şöyle seviyorum, böyle sevmiyorum falan filan tarzı. Öyle anime yorumu videosu falan tarzı öyle bir şeyler de çekebilirim. Animelerde sevdiklerim, izlediklerimi falan ben My Anime List diye bir şey var. E, site var. Onun linkini koyarım. Kendi hesabımın linkini koyarım. Aynı zamanda aşağıya izlediğim ve tavsiye ettiğim animeleri de yazarım açıklamalar kısmına. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadar. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.